Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Erhan Hocanız. Çemberde teğet özellikleriyle devam ediyorum. Evet, çemberde teğet. Arkadaşlar bundan e, çemberin temel elemanlarında bahsetmiştik ama ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz şimdi. Şimdi çemberin merkezinden teğete giden doğru, yani teğet dediğimiz çembere tek noktada değip giden parçaydı. Çemberin merkezinden teğete giden doğru her zaman diktir ve yarıçap uzunluğu kadardır. Aslında başka da bir özelliği yok ama burada tabii ne yaparsınız? Şurayı birleştirirsiniz. Burada bir dik üçgen oluşturursunuz. Pisagor bağıntısıyla olayı çözebiliriz. İkinci özelliğimiz olarak şunu söyleyelim. Ee, dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğet uzunlukları birbirine eşittir. Neden eşittir acaba bunlar? Bunların neden eşit olduğunu şöyle göstermeye çalışayım ben. Ee, merkez noktası belirlersiniz arkadaşlar. Çemberin merkezi. Merkezden teğete giden doğru diktir. Çemberin merkezinden teğete giden doğru diktir diyebiliriz. Şimdi burada iki tane aynı üçgen oluştu. P noktasıyla O noktasını birleştirirseniz iki tane üçgenin hipotenüsleri de ortak oldu. O zaman benzerlik mantığıyla düşünürsek buradaki açı alfa ise buradaki açı alfa olacak. Aynı şekilde buradaki açı beta ise buradaki açı beta olmak zorunda. Yani buradan şunu söyleyeceğiz. Bunlar birbirine eşit, bunlar da birbirine eşit olacak tabii ki. Aynı açıları görüyorlar, birbirine eşit olacak. doksanın karşısı doksanın karşısına eşit, alfanın karşısı alfanın karşısına eşit. Hatta burada şunu da söyleyebilirim. Açıortay özelliklerinde açıortay doğrusu üzerinde alınan bir noktanın kollara olan uzaklıkları birbirine eşitti. Geride bıraktığı parçalar da birbirine eşitti. Aslında açıortayın öz, açıortay özelliğinin ispatı da buradan gelir sevgili arkadaşlar. Yine aynı şekilde çemberin ortak teğetlerine bakarsanız iki çemberin ortak teğetleri her zaman birbirine eşittir arkadaşlar. Burada da e, yine bu mantıkla hareket edilmiştir. Şuradan dikler indirerek buradan bu şekilde dikleri indirdiniz. Buradan da indirdiğinizde tabi burada biraz daha farklı gözüküyor ama merkezleri de birleştirirseniz buradaki şekille buradaki şeklin aynı olmasından dolayı mecburen bunlar da eş şekillerdir. Dolayısıyla bunlar da birbirinin aynısı olmalıdır sevgili arkadaşlar. Yani ortak teğet gördüğümüzde bunların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ortak dış teğet uzunluğunu da şu şekilde bulalım. Ortak dış teğet uzunluğu dediğimiz e, buradaki A dediğimiz A B arasındaki mesafe arkadaşlar. İki çemberin merkezleri her zaman doğrusal birleşir. Çünkü iki tane nokta vardır çemberlerin merkezlerinde. İki noktadan yalnız bir doğru geçer sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki noktadan bir doğru geçtiği için O bir ve O iki noktalarını birleştirdiğinizde her zaman doğrusal bu çizgiyi görürsünüz. Çemberin merkezinden Teğete giden doğru dikti. Aynı şekilde teğete giden doğru dik. Burada yine bir dik üçgen oluşturarak işlerimizi yaparsak buradaki uzunluk R iki ise buradaki uzunluk R iki kadar. Tamamı R bir'di. O zaman şurası R bir eksi R iki kadar. Buradaki A B uzunluğunu bilmiyoruz. E, O bir O iki arasındaki uzunluğu bu şekilde biliyoruz. O zaman ne yapacağız? O bir ile O iki arasındaki bu uzaklığın karesi Pisagor bağıntısı. Yani ben buraya e, y diyeyim, buraya x dersem şunu yapmış olacağım. X'in karesi artı R bir eksi R ikinin karesi eşittir y kare. Yaptığım işlem bu arkadaşlar. Şurada yazılan ifadenin e, meali budur arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Ortak iç teğet uzunluğu. Bakın ortak dış teğet uzunluğu bu şekildeydi. İç teğet dediğimiz iki çemberi bu şekilde geçen doğru. Yani A'dan B'ye giden bu doğruyu bulabilmek için de aynı işlemi yapıyorum. Bakın burada ne yaptım? E, teğete dik indirdim. Merkezden teğete dik indirdik. Merkezden teğete dik indirdik. Ama burada baktıysanız kelebek benzerliği gibi bir şey var. Ama burada e, bu kelebek benzerliğiyle sonuca ulaşamazsınız. Genelde dik e, üçgen elde ederek sonuca ulaşmamız gerekiyor. Onun için buradan R iki kadar dışarıya çıkma yapıyoruz. R iki kadar çıkma yaptığımız zaman bu uzunluk R bir artı R iki kadar geliyor. Buradaki uzunluk dikdörtgenden dolayı A B uzunluğuna eşit olmuş oluyor. Yine burası merkezler arasındaki uzaklık. Bu uzaklığa Y dediniz. E, A B uzunluğuna X derseniz bu durumda da X'in karesi artı R bir artı R ikinin karesi eşittir Y kare bağıntısı gelmiş olacak arkadaşlar. O da burada zaten e, mevcut. Evet, örneklerimizde devam edersek şöyle diyor. Bakın seksen derece olarak verilmiş, bizden A B C açısını soruyor. Yani buradaki açıyı soruyor. İki çember varsa her zaman şunu yapacağız. İki çemberin teğet olduğu noktadan ortak teğetimizi çizerek soruya başlayalım. Her zaman bu mantıkta olalım. Yani iki çember varsa mutlaka bu mantığı kullanalım. Şimdi bunu çizdiğim zaman şuradaki açıya x dersem gördüğü şu yay iki x kadar olacak. Teğet kiriş açı. Burası iki x ise burada da aynı şekilde teğet kiriş açı var. Burası da x kadar olmuş oluyor. Aynı mantığı buradan yaparsam y ise buradaki yay iki y kadar olacak. Bu yayı gören teğet kiriş açı burası da y kadar oldu. A B C D bir dörtgen olduğuna göre iki tane y burada, iki tane x burada, iki tane x, iki tane y artı seksen eşittir üç yüz altmış derece dörtgenin iç açıları toplamından. sekseni diğer tarafa atarsanız iki x artı iki y değerimiz iki yüz seksen derece olacak. O zaman x artı y değerimiz arkadaşlar burada ne olur? yüz kırk derece olarak bulunur. Zaten bizden istenen yer x artı y değeriydi. Cevabımız burada yüz kırk olarak bulunmuş olur. Evet, bir sonraki sorumuz şudur. Yarıçapı dokuz birim, buradaki uzunluğu on iki birim olan bu parçanın x uzunluğu nedir diye soruyor. Yarım çember. Çemberin merkezinden teğete gelen doğru dik miydi? Evet, dikti. O zaman burası dokuz birim olarak gelmiş oluyor. dokuz, on iki, on beş özel üçgenimiz oluşmuş olacak. Burası on beş birim. E buradan O'dan B'ye gelen parçada çemberin yarıçapıydı. Onun için dokuz birim olur. Toplam uzunluk on beşti. O zaman on beşten dokuzu çıkartırsam buradaki uzunluk altı birim olarak gelmiş olur arkadaşlar. Cevabımız burada altı olur. A B C D dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada iki tane çember var. Bir tanesi yarım çember. Yarım çemberin merkezi dikdörtgenin üzerinde ve dokuz dokuz olarak dikdörtgenin bir kenarını on sekiz birim olarak bölmüş. Şimdi burada e, ikinci çember burası. İkinci çemberin merkezi burasıdır arkadaşlar. Tam ortasında bir nokta belirlediniz. Merkezden teğete giden doğrunun dik olduğunu, çemberin merkezinden teğete giden doğrunun dik olduğunu biliyoruz. Burası dört birim, burası dört birim. Ne demiştik az önce? Çemberlerin merkezlerinden, yani merkezleri iki tane nokta olduğu için bu noktaları doğrusal olarak birleştirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. E bunun yarıçapını biz dört birim bulduk. Burası dört birim. Bunun yarıçapı dokuzdu. Burası dokuz birim olarak gelmiş oluyor. Şimdi devam ettirirsek bu tür işlemlerde genelde Pisagor bağıntısını kullanacağız. Bunu çizdiğimizde arkadaşlar şurası doksan derece. dört birimse buradaki uzunluk dört birim. Tamamı dokuz birim olduğu için buraya beş birim geldi. Bu dik üçgene bakarsanız beş, on üç. Burası on üç, burası beş. O zaman buradaki uzunluk on iki olarak gelmiş oluyor. F B uzunluğu on iki. E burası dörttü, burası da dört. O zaman dikdörtgenin kısa kenarı on iki artı dörtten on altı birim olarak geldi. Uzun kenarı on sekiz oldu. on sekiz artı on altı çarpı iki olarak gelmiş olacak. on sekiz artı on altı otuz dört. iki ile çarparsanız altmış sekiz olarak buradaki çevre uzunluğunu bulmuş olursunuz. Aynı şekilde devam edelim. O merkezli çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. İçeride olan tam çemberin yarıçapı. Burada da bir A merkezli bir çember yayı verilmiş. Şunu biliyoruz. Çemberin merkeziyle, merkeziyle teğetini birleştirirseniz diktir ve yarıçap uzunluğuna eşittir. Aynı şekilde buradan birleştirirseniz burası da bu şekildedir. Ve şunu da söylemiştik özellik olarak. Çemberin merkezlerini birleştirebiliriz. Doğrusal olarak bu şekilde birleşti. Bunlar teğet olduğu için buradaki açılar otuzar derece olmalı. Çünkü açıortay olarak geliyordu. E burası doksan derece, burası otuz derece. Buradaki açımız da altmış derecedir. otuzun gördüğü R ise doksanın gördüğü buradaki parçamız iki R arkadaşlar. E bunu devam ettirdiğinizde burası da R kadardır. Tabii ki teğet olduğu noktaya gelir buradan. O zaman bu uzunluk, yani A merkezli çemberin yarıçapının biz üç R'ye eşit olduğunu bulmuş oluyoruz. A C uzunluğunu bize on beş verdiğinden dolayı üç R eşittir on beş ise R değerimiz burada beş olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. B E E noktasında, B D D noktasında ve A C K noktasında çembere teğettir. Buna göre X nedir diye soruyor. Arkadaşlar şu özelliğimizi unutmayalım. Çember, çemberin teğetleri bu şekilde geldi. Teğet uzunlukları her zaman birbirine eşit. E o zaman buradaki uzunluk bakın A noktasından geldi, E'den teğet, A noktasından K'dan teğet. beş ise buradaki uzunluk beş olarak gelmiş oluyor.
Buradaki uzunluk aynı şekilde x ise buradaki uzunluk x olarak gelmiş oluyor. Son olarak baktığımızda B'den gelen parça buradaki parça E'ye kadar olan parça, B'den D'ye kadar olan parça da aynı parça olacak. Yani sekiz artı beş eşit olacak on artı x'e. Buradan on üç, buradan on. Bu onu diğer tarafa atarsanız değerimizin burada üç olduğunu görebiliriz. Cevabımız E şıkkı üç olarak gelir. Hemen buradaki son sorumuza geçelim arkadaşlar. A C D D C B'ye eşitmiş. Eşit açılar verilmiş. Şekildeki çember A B C ve D B C üçgenlerin çevrel çemberi olduğuna göre E C uzunluğu nedir diye soruyor. Buradaki uzunluk nedir? Bakalım nasıl çıkacak? Buradaki açıya alfa açısı desek buradaki açıya alfa deriz. Gördüğü yay iki alfadır. Yani şuradaki yay iki alfadır. Buradan da aynı şekilde şurası iki alfa olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. iki alfayı gören şuradaki açımız alfa kadar olacak. Çünkü aynı yeri görüyor. Onun için alfa olacak. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşitti. Şimdi bundan sonra ne söyleyebiliriz? Bundan sonra çemberle işimiz aslında bitmiş gibi oluyor. Neden? Şuradaki açıya da beta açısı dediğimizde alfa, beta, üçüncü açı teta dedik. Alfa, beta, teta. Şuradaki D B C üçgenine baktığımızda alfa, beta şuranın tamamı arkadaşlar teta açısı olacak. Bu durumda teta'nın gördüğü sekizin teta'nın gördüğü dört artı x oranı. dört artı x oranı eşit olacak. Alfanın gördüğü küçük üçgendeki dördün büyük üçgendeki alfanın gördüğü sekize oranı oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz dördün iki katı sekiz olduysa sekizin iki katı burası on altı olmalı. on altı eşittir dört artı x ise x buradan on iki olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız da C şıkkı oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu ünitemizde bu e, dersimizde bu şekilde bitirmiş olduk. E, ekstra serimizden bu konuyla alakalı olan kısımları çözmenizi e, öneririm. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.